Evet, iftarımızı açalım. Allah kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım önce pilavın tadına bakalım. Hmm. Çok güzel. Baharatı çok güzel anne. Mutlaka tavsiye ederim. Çok güzel baharatı var pilavın. Ama acı. Sana gelmez. Ne, bu soslara hiç gerek yok. Soslara da bir bakayım da tadına. Hmm. Yeşili, kişnişli asla yemem. Sevmem. Kişniş aynı sabun gibi. Kişnişli de kimi sever, kimi nefret eder. Sanıyor ben onu çekiyorum. Halbuki kamera bana isabetli. Hmm. Et de çok güzel ya. Neyse ben yemeğimi yiyeyim. Rahat bırak. Sonra devam. Devam. İftarımızı açtık. Çok çok fazla geldi.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Şurayı da yedik şöyle ha, sileyim bari ya. Çek kolunu.
Ha. Bu da, bu da aşırı güzel. Adam bunun içine acı sos attı. İnanabiliyor musunuz? Acı sos döktü. Buz, mango, biraz su mu süt mü bir şey kattı. Bir de acı sos döktü. Hmm. Güzel ama.